Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Selat ve selam, Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, mübarek bir surenin iklimindeyiz. Nazil olan ilk surenin iklimindeyiz. Alak suresinin ilk 5 ayeti ilk nazil olan ayetlerdi. Sonraki ayetler ise bazı surelerden daha sonra nazil oluyordu. Surenin meali şöyleydi. Oku. Yaratan Rabbinin adıyla. O insanı pıhtılaşan kandan yarattı. Oku. Rabbin nihayetsiz kerem sahibidir. Ki o kalemle öğretendir. İnsana bilmediğini o öğretmiştir. İlkinin ayetlerdi. İnsanın ve insanlığın hedefini belirliyordu. İnsanlık onun adıyla okuyacaktı. İnsanlık yaratan Rabbinin adıyla okuyacaktı. Okuyacaktı, çok dikkatli okuyacaktı ve şunu fark edecekti. Rabbi sınırsız kerem sahibiydi. Rabbi sınırsız ikram ediyordu. Hayat ikram ediyordu. Varlıkları ikram ediyordu. Hayatın sürekli oluşunu ikram ediyordu. Kainat ikram ediyordu. Çünkü Rabbi sınırsız ikram sahibiydi. Onun için yaratan Rabbinin adıyla okunurdu. Değilse okumanın anlamı kısacık dünya menfaati için olurdu. Anlamsız olurdu, hedefsiz olurdu. Okurken nice bilmediklerini öğrenecekti. Öğrenecekti, engin ufuklar kazanacaktı. Rabbin azametini derinden kavrayacaktı. İnsan kendi aziyetini derinden anlayacaktı. Ama okumayı kendi nefsine mal ederse azgınlaşmaya başlayacaktı. Surenin ikinci bölümü şöyleydi. Hayır, İnsan azgınlık eder. Kendisini müstahni gördüğü için. Dönüş şüphesiz ki ancak Rabbinedir. Şu koca kainatın içerisinde zerre kadar bile bir yer tutmayan insan nasıl da azgınlaşıyor, nasıl da azgınlık ediyor. Azgınlığın kaynağında azgınlığına yataklık eden halse kendisini müstahni görmesiydi. Kendi varlığını neredeyse kendinden bilecekti. Kendinden biliyordu. Varlıklara gelmişse bunu kendinden biliyordu. Kendi kabiliyetinden, kendi akıllılığından, kendi çabasından biliyordu. Bir başarı elde etmişse bu başarıyı kendinden biliyordu. Hayatına dair ne varsa ne yoksa hepsini kendinden biliyordu. Kendi kendi derken aslında küçük bir firavun oluyordu. İmkanları, selahiyetleri büyümüş olsa kendisini tam bir firavun kabul edecekti.
Bunun diğer ifadesi şuydu. Ben, ben, ben diyordu. Yani nefsini ilahlaştırıyordu. Bu bazen çeyrek ilah şeklinde bir algılama olurdu. Bazen yarım ilah şeklinde olabilirdi. Bazen de şartlar el verirse tam firavun şeklinde olabilirdi. Ayet öyleydi. Hayır, insan azgınlık eder. Kendisini müstahni gördüğü için. Ne kadar acıydı. Benim dediği hiçbir şey kendinin değildi. Kendine ait değildi. Bizatihi varlığı kendine ait değildi. Bedenini kendi var etmiş değildi. Bedenini annesi babası da var etmiş değildi. Bedenini moleküller de var edemezdi. Hepsi birbirinden acizdi. Anne var etmiş olsaydı, evladının gözleri de ceylan gözlü olmasaydı, evladı kahrederek derdi, anne beni yaparken niçin gözlerimi ceylan gözlü yapmadın ya da niçin ela gözlü yapmadın derdi. Evlat da biliyordu ki, anne de biliyordu ki, insanın varoluşu insan gücünü çok aşan bir şeydi. İnsan o konuda tam bir aciz varlıktı. İnsanın bütün kabiliyetleri, aklı, bütün çabalarının arka planında sınırsız ve sonsuz ilim ve kudret sahibi vardı. İnsana düşense iradesini beyan etmesi olurdu. Ne yapacaksa onu söylemesi olurdu. Benzetmekte hata olmazsa asansöre bindiğimizde sadece düğmeye basarız. Kaçıncı kata gideceksek ona basarız. Artık biz çıkmıyoruz, biz çıkartılıyoruz. Zaman zaman dile getirdiğimiz gibi Peygamber Efendimizin yemek sonrasında yaptığı duaları bu noktayı berraklaştırıyor, netleştiriyordu. Efendimiz öyle buyuruyordu. Bizlere yediren ve içiren Allah'a hamdolsun. Bizleri Müslüman kılan Allah'a hamdolsun buyuruyorlardı. Yeme işlemini insan kendisi nasıl yapabilirdi? İçme işlemini insan kendi gücüyle, kendi ilmiyle nasıl yapabilirdi? O devasa beden denen varlığı insan nasıl çalıştırabilirdi? O inceden inceye işleyen sistemi nasıl harekete geçirebilirdi? İnsan sadece düğmeye basar gibi lokmayı sisteme koyuverirdi. Sonrasında haberi bile olmazdı. Beden sisteminin işleyişinin sesi duyulsaydı insanın hayatının anlamı biterdi. Hayat büyük bir gürültünün içinde erir giderdi. Ayet-i kerimede öyle buyuruluyordu. Ey insan! Seni Rabbine karşı müstahni kılan nedir? Seni Rabbine dair vurdum duymaz yapan nedir? Yani Rabbine karşı nasıl duyarsız olabiliyorsun? Her şeyin Rabbinden geliyor. Her şey Rabbinin lütfu ikramı iken nasıl oluyor da Rabbine karşı eyvallahsız bir hal içinde olabiliyorsun? Her yanınla Rabbine muhtaçken, bütün yönlerine Rabbi Rahim'ine muhtaçken nasıl da hiç de muhtaç değilmiş gibi davranabiliyorsun? Nasıl da hiç de oralı olmadan durabiliyorsun? Bu denli Rabbine karşı nasıl uzak durabiliyorsun? Ayet öyleydi. Kör olası insan ne kadar da nankör buyuruluyordu.
Bu azgınlığı, bu nankörlüğü insan nasıl yapabiliyordu? Ayet-i kerime bunu öğretiyordu. Azgınlığa gidişin bir nedeni vardı, azmanlığa gidişin bir sebebi vardı. Ayet öyle beyan ediyordu. Hayır, hayır, insan azgınlık eder. Kendisini müstahni gördüğü için. Firavun'la ilgili ayetler okuyorduk. Firavun'un konumunu açıklayan ayetlerde de aynı hali, aynı konumu görüyorduk. Firavun kendisini müstahni görüyordu. Kendi kendine yeterli görüyordu. Rabbine muhtaç olmayan bir halin içerisinde görüyordu. Ama acziyetin ancak denizin sularında boğulurken anlıyordu. Anlıyordu ve bağırıyordu. Musa'nın Rabbine iman ettim diyordu. Ölümle burun buruna geliyordu. Ölüme ramak kalıyordu. İnsan nedenli zavallı olduğunu derinden kavruyordu. Ama iş işten geçmiş oluyordu. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.